Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Türkiye'de ve dünyada neler olup bittiğini hızla bakacağız. İlk durağımız Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri TikTok'u yasaklamaya hazırlanıyor. Nedeni ise TikTok'un bir Çin markası olması ve TikTok şirketinin Çin'e ait olması. Özellikle TikTok'taki verilerin toplanmasından şikayet ediyor Amerikalılar. Bu yüzden TikTok'un sahiplerine diyorlar ki ya bu verileri Amerika'da stoklayın, yani şirketi satın bir Amerikan şirketine, ya da çekip gidin diyorlar. Ve de şu anda kongreden geçmesi durumunda bir yasa çıktı. Biden da onaylarsa TikTok için Amerika'da yepyeni bir sayfa açılacak ya da kapanacak diyebiliriz. İngiltere ise bir başka tartışmanın içinde. Ünlü bir gazeteyi, Daily Telegraph gazetesini bir Arap fonunun alacağı ortaya çıktıktan sonra bir panik başladı. Dediler ki bunlar bizim milli servetimiz, milli sermayemiz ve de daha da önemlisi ifade özgürlüğünde önemli araçlar. O yüzden medya şirketleri sadece İngiliz şirketlerine satılmalı diye yeni bir tartışma var ve bunun için de bir yasa çalışması yapılıyor. Romanya'da Andrew Tate adında ünlü bir kafes dövüşçüsü, maço bir e, fenomen vardı. Bu fenomen e, bir şekilde Romanya'ya kapağı atmıştı ancak İngiltere'de işlediği suçlardan aranıyordu ve bu hafta tutuklandı. Kendisinin de e, bundan sonra bakalım ne olacağı belli değil ama şu anda cezaevinde olduğunu hep beraber biliyoruz. Elon Musk, e, C N N'in eski sunucusu Don Lemon'la X arasında yapılan ticari ortaklık anlaşmasını bir röportaj sonrası iptal etti. Don Lemon C N N'de çalışan ünlü bir anchorman'di. Atıldı C N N'den. Sonra X'te çalışmaya başladı. Sorduğu sorular X'in sahibi Elon Musk'ı rahatsız edince de işine son verildi. Hollanda'da aşırı sağcı Geert Wilders biliyorsunuz sandıktan büyük bir zaferle çıkmıştı. Ancak o büyük zaferi taçlandıramadı. Daha doğrusu hükümeti kuramadı ve kuramayacağını ilan etti. Almanya'da yepyeni bir grev dalgası geliyor. Makinistler greve gidiyor. Paramız az diyorlar. Çok fazla çalışıyoruz diyorlar ve de dört ay içinde altıncı kez trenleri durduruyorlar. Danimarka'daysa kızları askere almaya hazırlıyorlar. Kadınları askere almaya hazırlıyorlar. Böyle bir yeni bir tartışmanın içindeler. Planlara göre kadınlar da orduya katılacak. Macron ise Fransa'da ölmeye yardım yasasını çıkartmak için uğraşıyor. Ölmeye yardım ne demek? Ötenazi diyebiliriz. Özellikle çaresiz hastalıklarda son çare olarak intiharı kolaylaştıracak bir yasa tasarısı için çalışıyor. Haiti'de Başbakan Ariel Henry görevinden istifa etti ve Barbecue lakaplı bir gangster şu anda hükümeti, daha doğrusu devleti ele geçirdi. Hükümet kurar mı kurmaz mı bekliyoruz ama bütün dünyada şu anda bunun cevabını arıyor.
ChatGPT'nin yani yapay zekanın yıldız uygulamasının karşısına yeni bir rakip geldi. Grok. Grok nedir? Biraz önce bahsettik. Elon Musk'ın yeni yapay zeka e, e, aracı, botu diyebiliriz. Sohbet botu. O da şu anda bu hafta ilk kez e, kullanıma açıldı. Sevgili seyirciler, başta söylemedim ama şimdi özellikle altını çizerek söyleyeyim. Ee, yaklaşık iki milyardan fazla Müslüman Ramazan ayına girdi. Umarım güzel, hayırlı geçiyordur Ramazan günleri. Oruç tutuyorsanız Allah kabul etsin diyelim şimdiden.